Gölgeler içinden
Yeniden başladı deri fısıltı.
Yolum uzundu, düştüm kalktım. Kendi adımı yeniden yazdım. Kalbimde saklı bir kıvılcım vardı. Rüzgar esince alev aldı. Duy beni geceden, karanlık çekilir içimden. Bir adım daha yeter,
yeniden doğar her şey.
Ben yanarım içimdeki kıvılcımla. Döndü dünyam karanlıktan aydınlığa. Kır zincirleri, koş sonsuza. Ben varım düştüğüm yerden daha yukarıda. Kaybolur sanmıştım eski yaralarla. Meğer güç vermiş hepsi bana. Dünyam yansa da küllerden doğar. Bu kalp yorulmaz, yeniden başlar.
Beni çağırır uzak bir ışık, her adımımda büyür artık. Korku çözülür, gece susar, bu kalp yeniden yollar açar.
Beni çağırır uzak bir ışık, her adımında büyür artık. Korku çözülür, gece susar, bu kalp yeniden yollar açar, yollar açar, yollar açar. Ben yanarım içimden bir kıvılcımla. Döndüm dünyam karanlıktan aydınlığa. Kır zincirleri, koş sonsuza. Ben varım düştüğüm yerden daha yukarıda. Ben yanarım içimden bir kıvılcımla. Döndüm dünyam karanlıktan aydınlığa. Kır zincirleri, koş sonsuza. Ben varım düştüğüm yerden daha yukarıda. Yükselir sesim göklere doğru. Bu benim doğuşum, bu benim yolum. Küller dağılır, perde kalkar, kıvılcım büyür, ateş taşar. Yükselir sesim göklere doğru. Bu benim doğuşum, bu benim yolum. Küller dağılır, perde kalkar, kıvılcım büyür, ateş taşar. Yükselir sesim göklere doğru. Bu benim doğuşum, bu benim yolum. Küller dağılır, perde kalkar, kıvılcım büyür, ateş taşar.